Merhaba arkadaşlar. Eis TYT 4'ün geometri sorularının çözümlerini yapıyoruz bu videomuzda. 31. soru ilk geometri sorusu. ABC üçgen biçimindeki iki eş karton birer köşeleri çakışacak ve her bir tamamen gözükecek biçimde şekildeki gibi yerleştiriliyor. ABD açısı 40 derece, BCD doğrusu olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir denilmiş. Şimdi üçgenin duruşundan zaten anlayabiliyoruz ki şu 40 derecenin gördüğü bu kenarla burada 40 derecenin gördüğü bu kenar eşit. Yani şurada ortada oluşan EAC üçgeni ikizkenar. Ben bu açıya alfa diyebilirim. Şu C köşesindeki açıya x dedim. Dolayısıyla burası x oldu. Dolayısıyla burası x oldu. Bu açıya da y dersek burası y olur. Dolayısıyla burası y olur. Ben biliyorum ki x artı y 140 derece. Yani burası doğrusu olduğu için buraya 40 derece kaldı. Beyaz üçgende 2 alfa artı 40 eşittir 180. Buradan alfa 70 derece olacaktır. Cevabımız da B seçeneği diyebiliriz. ABC dik üçgen biçimindeki demir levha A noktası etrafında pozitif yönde 90 derece döndürülerek A, B üssü, C üssü durumuna getiriliyor. AC 8, BC 23 olduğuna göre B üssü C kaç birimdir demiş. Şimdi AC 8 olduğuna göre şurası da 8. BC 23 olduğuna göre bu uzunluk da tamamen 23 diyebiliriz. Bizden istenen B üssü C uzunluğunu bulmak için şunu şöyle uzattığımızda zaten 90 derece döndürüldüğünü bildiğim için şuranın da 90 derece olacağını söyleyebilirim. Bunu şöyle tamamlarsak arkadaşlar şu kısım 8 olduğu için buraya 15 kalacak. Buraya 15 kalacak. Burası da 8 olacak. Şu üçgenden bakarsak 8, 15, 17 diyebiliriz. B üssü C uzunluğuna sorumuzun cevabı E seçeneği olacaktır. 33. soru ABC üçgen biçimindeki kağıt B köşesinden AD boyunca katlandığında B köşesi B üssü noktasına geliyor. B üssü H4, DB üssü 5 birim. Yukarıdaki verilenlere göre kağıdın katlamadan önceki alanı kaç birim karedir denilmiş. Şimdi şuradaki minik DHB üssü üçgenine bakarsak buranın 3 olduğunu söyleyebiliriz. Burada katlanmış kısmı geriye açarak düşünelim. Böyle bir durum oluşacak arkadaşlar. Daha düzgün çizelim. Böyle bir durum oluşacak. Şimdi B noktası buraya gelecek. Dolayısıyla B üssü D, BD'ye eşit, burası 5 olacak. Katlama izinin her zaman açıortay olduğunu söyleyebiliriz. Burası 5'e 3 ise açıortay teoreminden 3K'ya 5K diyebiliriz. Dolayısıyla burası da 4K olur. 3, 4, 5 üçgeninden 4K 8, K 2. Bu nedenle 5K'nın 10, buranın 6 olduğunu söyleyebiliriz. Ben daha sonra AB üssünün DC'ye dik olduğunu ve AD'nin şuranın AC'ye dik olduğunu bildiğim için, şurası 90 olduğu için ADC üçgeninde Öklit yazmayı düşündüm. Buraya x dersem 6'nın karesi eşittir 3 çarpı x'ten X 12 olacak. Dolayısıyla 12, 3 daha 15, 5 daha şu tabanın tamamı 20 oldu. Buradan çizilen yüksekliğinde 3K 6 olduğunu biliyoruz. Alanımız 20 çarpı 6 bölü 2'den 60 olacaktır. Sorumuzun cevabına A seçeneği diyebiliriz. Yukarıda numaralandırılmış yükseklikleri aynı yamuk biçimde 4 tane tahta parçası ile aşağıdaki ABC ve KLM eşkenar üçgenler oluşturuluyor. Şimdi üçgenler eşkenar olduğuna göre şu açılar 60 arkadaşlar. Şu açılar 60. Bunlar da bana şunu söyler. Bu 60, paralellikten bu 60, paralellikten bu 60. Yani bu yamukların taban açılarının şunların her birinin 60 derece olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şuradan dik indirsem. Şuradan bir dik indirsek. Bir şekil biraz küçük. Burası 30 olacak. Burası 1 olacak. Aynısından bu yamuk ikizkenar olduğu için burada da var. Buna da 1 dedim. Şuna A dersem burası da A olur. Yani birinci şeklin taban kısmı şurası A artı 2 oldu. Bu nereye eşit? Şuraya eşit. Burası A artı 2. Aynı mantıkla buralardan dikler indirirsem burası A artı 2 olacak. Tamamı A artı 4 olacak. Ve bakın 2'nin taban kısmı şurası arkadaşlar. Büyük üçgenin, ABC üçgenin bir kenarını bulmuş olduk. Aynı mantıkla KLM'nin bir kenarını bulmam lazım. KLM'nin bir kenarını bulmak için de yine şu 3 ve 4'te aynı işlemi yapalım. Buradan dikindirdim. Buradan dikindirdim. Şuralar 1, 1. Şimdi aynı harfle yazmaya çalışalım. Burada da şöyle diyebiliriz. Hangileri üst üste geliyor? Mesela 1 ile 2'ye baktığımızda 1'in şu üst kısmı şurası 3 ve 4 de yine bu şekilde. Aynı harfi kullanmak için şöyle bir şey yapalım. O zaman 3 ile 4'lü başlamadan önce. Şimdi şuranın A artı 2 olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şunlar 2, 2. Tamamının A artı 4 olacağını biliyorum. Demek ki 4 tabanı şurası uzun tarafı A. Burası A ise şuralardan dikler indirdiğimizde buralar 1, 1 olacağı için burası A eksi 2 olur. O halde burası A eksi 2 olursa birler çıkarttığımıza göre şuranın da A eksi 4 olacağını söyleyebiliriz. Ki ben böylelikle şu 3'ün üst kısmının şuranın KLM eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu olduğunu biliyorum. Bunun da A eksi 4 olduğunu bulmuş oldum. ABC üçgeninin çevresi 3 tane A artı 4'tür. KLM üçgenin çevresi 3 tane A eksi 4'tür. Bunları düzenlersek birisi 3A artı 12, diğeri 3A eksi 12. Aralarındaki fark sorulmuş, çıkarttığımızda bu farkın 24, cevabımızın D seçeneği olacağını söyleyebiliriz.
Aşağıdaki şekilde bir çıkrığın yandan görünüm verilmiştir. Bu çıkrığın uzunluğu 20 cm olup uç noktası daire biçimindeki makaranın merkezindedir. Uç kısmının kuyudan yüksekliği 12'dir. Burası da 20 denilmiş uzunluğu. Şekil 1'de konumda duran çıkrık saat yönünde 60 derece döndürdüğünde şekil 2'ye geliyor. Yani ben şunu söyleyebilirim. Burayla bu durum arasında şurada 60 derecelik açı var. Hemen dikindirdim. Burası 20 ise arkadaşlar 90'ın karşısı 20 ise 30'un karşısı şu dikin ayağı şurası 10 olacak. Başka ne biliyorum? Tamamının bakın şuradan şuraya kadar 32 olduğunu biliyorum. O zaman burası da 32 olacağına göre şuranın 22 olacağını söyleyebiliriz. Bu da x uzunluğuna eşittir. Dolayısıyla sorumuzun cevabına C seçeneği diyebiliriz. Aşağıdaki şekilde birer kenarları çakışık durumda olan iki farklı kare gösterilmiştir. Küçük kare A köşesi etrafında negatif yönde belli miktar döndürülünce karenin köşegeni ile büyük karenin kenarı çakışmaktadır. Küçük karenin bir kenar uzunluğu 3 kök 2 birim olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar bunlar 3 kök 2, 3 kök 2 olduğuna göre burası 6 oldu. Bizden ne istiyor? Şunun BC olan uzaklığı şurayı istiyor. Çok basit bir mantıkla düşünürsem şuradan dikindirirsem şurası 45. Tamam 90 olduğu için burası da 45. Yani şunlar da 3 olacak. Bir kenar 6 olduğu için burası 3. Dolayısıyla şu mesafe E üssü H diyelim buna. E üssü H mesafesi de 3 olacaktır. Bu nedenle sorumuzun cevabı B seçeneği diyebiliriz. 37. soru aslında işlem yapmaktan ziyade bir yorum yapmamız gereken bir soru. Yukarıda iki dikdörtgen cam bölmeden oluşan pencere verilmiş. Cam bölmeler sağa sola hareket edebilmektedir. Bölmelerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayıdır. Birinin alanı 90, diğerinin alanı 126. Şimdi mesela şöyle diyelim. Bu uzunluğa x, şu uzunluğa y diyelim arkadaşlar. X çarpı y'nin 90. Buraya da z diyelim. Bu da x olacak. X çarpı z'nin de 126 olduğunu biliyoruz. Sonra denilmiş ki şöyle üst üste getirildiğinde 2 cm hareket ettiğinde aşağıdaki bölüm oluşmuş. Üst üste geldiği bölümün alanı en çok kaçtır? Burası x olduğuna göre taralı alan 2x'tir. Benden 2x'in çok olmasını istiyor. Dolayısıyla x'in büyük olması lazım. X'in büyük olması için şu eşitliklere baktığımızda x'in şöyle seçilmesi lazım. 90 ile 126'nın EBOB'u olması lazım. 90 ile 126'da biri 18 çarpı 5, diğeri 18 çarpı 7 olduğu için EBOB'ları 18'dir. X'i 2 seçersek 2x değerimiz 36 olacaktır. Sorumuzun cevabına B seçeneği diyebiliriz.
Akın çevresi 60 birim olan kare biçimindeki kağıt parçasını aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi birbirine dik olacak biçimde iki doğru boyunca kesip 4 parçaya ayırıyor. Oluşan parçaların bazı kenarlarının uzunlukları şekildeki gibi verilmiştir. 4 parçanın çevreleri toplamı kaçtır denilmiş. Şimdi öncelikle karedeki özellikten ötürü şu dikmelerin toplamları eşit arkadaşlar. Bu kesilen bıçak izlerinin uzunluklarının eşit olması lazım. Burası 11 ise de şunun 7 olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada çevreleri hesaplarken şuna dikkat edelim. Burası 11 ise bu da 11. Bu 12 ise bu da 12. Bu 6 ise bu 6. İşte bunu 7 bulduk. 7 ise 7. Sonra şu boşlukların her birine harf vereceğim. A, B, C, D, E, F, K, M diyelim. Şuna C demiştik. Şimdi 4 parçanın çevreleri toplamını hesaplarken de A, B, C, D, E, F, K, M hepsi gelecek. A, B, C, D, E, F ve K, M gelecek. Zaten bu arkadaşlar karenin çevresidir. Karenin çevresidir. Karenin çevresi de 60. Artı 2 tane 11, 2 tane 12, 2 tane 7, 2 tane 6. Yani 2 parantezinde 11, 7, 12, 6. Burası 18, 18, 36 çarpı 2'den 72 olacaktır. Şuraya 72 yazalım. Artı 60 dediğimizde bu toplamı 132 olarak buluruz. Sorumuzun cevabı D seçeneği diyebiliriz. Öğretmeni Emir'e 6 tane kare blok vermiş ve bunları yukarıdaki gibi kare zeminine yerleştirerek bir küp açılımı oluşturmasını istemiştir. Emir şekildeki yerleştirmeyi yapmıştır. Öğretmen bu yerleştirmenin küp açılımı oluşturmadığını söylemiştir. Çünkü kapattığında bu bir küpün altı yüzeyi olmuyor arkadaşlar. Neden olmuyor? Bakın şunlar üst üste geliyor. Mesela şurayı taban al. Bu işte ne olsun, şöyle soldan sağa doğru şöyle katla. Bu nereye geliyor? Tavana geliyor. Bunu da böyle öne doğru katladığında bu da tavana geliyor. Bu yüzler çakışıyor. O yüzden küp açılımı değil. Yani seçeneklere bu gözle bakmamız gerekecek. Emir de sadece kırmızı renkli kare bloğun yerini değiştirmiş ve doğru açılımı elde etmiştir. Hangisi olamaz diyor. Şimdi seçeneklere bakalım. A seçeneği bir birim aşağı, iki birim sola. Bir birim aşağı, iki birim sola alırsam şurası olur. Arkadaşlar 4 tane ardışık varsa işte bunu kaldırırım, şunu tavana getiririm, tak tak yaparım. Şunlar da yan yüzler olur. Yani 4 tane ardışık olur. 4 ardışık olur. Birer tane de bir solda bir sağda olur. Tak diye gelir. B seçeneğine bakalım. Bu A seçeneğinde burada. B seçeneğine bakalım. Bir birim aşağı, bir birim sola. Şuraya geldi. Yani şekil şöyle bir şey oldu. Şimdi buna baktığımızda oluyor mu? Mesela bunu kaldırdım. Şurayı taban aldım. Bunu sola aldım. Bunu arkaya aldım. Bunu kaldırdım. Bunu da kaldırdım. Küp açılımı bu da oldu. Fakat C seçeneğine bakarsak bunu başka renkle gösterelim C seçeneğini. Diyor ki 2 birim yukarı 1, 2, 1 birim sola. Buraya aldığında yani şimdi şu yapı bir küp açılımı oluşturmaz. Yani şunlar böyle üst üste geliyor. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır diyebiliriz.
Ve arkadaşlar geldik denememizin son sorusu. Aşağıdaki şekilde gösterilen düzgün beşgen piramidin A köşesinde bulunan karınca yüzey üzerinde ilerleyerek tekrar A noktasına geliyor. ATB 24 derece, TC 6 birim demiş. Alacağı yol en kısa kaç birimdir? Şimdi bakın şu üçgenler, şöyle üçgenler. Mesela şuna x diyelim. Ya da şey diyelim, A diyelim. İstediği uzunluğa x deriz. 24, 6, 6. Arkadaşlar burada şöyle düz bir şekilde geldiği için ben bu şekli açtığımda şöyle bir durum olacak. Şu üçgenlerden 5 tane şöyle yan yana olacak. Böyle böyle yan yana olacak. Şöyle gidecek. 5 tane olunca şimdi A noktası, işte B noktası, AB kenarı, BC kenarı, CD kenarı böyle gidecek. En son tekrar A noktasına. Ben şöyle çizdiğimde bu da 6, bu da 6 ve her biri şunların 24 olduğu için şu aradaki açının tamamının 5 çarpı 24'ten 120 derece olacağını söyleyebilirim. Yani aslında benim karşıma tepe açısı 120 derece olan, burası T, buralarda 6'ya 6 olan A noktasından başlayıp tekrar A noktasına giden bir üçgen oluşacak. 6, 6, 6 kök 3 diyebilirim. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği olacaktır. Böylelikle Eis TYT 4'ün sorularının çözümlerini tamamlamış olduk. Umarım sizler için faydalı videolar olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.